Arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Vali Yardımcım, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli katılımcılar, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler. Toplumda turizm bilincini geliştirmek, iç turizmi canlandırmak ve halkın turizm hareketlerine katılımını sağlamak amacıyla ülkemizde her yıl 15-22 Nisan tarihleri arası Turizm Haftası olarak kutlanmakta. Turizm, iş istihdamını ve kazandırdığı ekonomik gelirleriyle ülkelerin gelişmesini ve kalkınmasını sağlayan sektörlerin başında yer almaktadır. Turizm, ülke ekonomisine yaptığı katkının yanı sıra insanların ve toplumların birbirini tanımasında, kaynaşmasında ve evrensel anlamda barışın sağlanmasında önemli bir araç. Turizm bizim için çok önemli. Turizm, Türkiye'nin ihracat gelirinin tek başına %15'ini karşılayan bacasız bir sanayi. Tekirdağ'ın güler yüzlü insanlarının birlikte yaşama kültürünün olduğu insanlarımızın turist ağırlama ve karşılama özelliği ise mükemmel seviyede. Tekirdağ sahip olduğu tarihi, kültürel, mirası, doğal güzellikleri ve değerleriyle turizm açısından farklı renk ve tatlar arayanların talep ettiği tüm özellikleri içinde barındıran zengin bir potansiyele sahip. Tekirdağ, sahip olduğu tarih, kültür ve doğa turizminin yanı sıra gastronomi değerleri ve mavi bayrak sahibi kumsallarıyla turizm çeşitliliği bağlamında önemli avantajlar sunmakta. İl müdürlüğümüzce coğrafi ve kültürel mirasa sahip olan ilimizin tanıtımını en iyi şekilde yapmak üzere çalışmaktayız. İlimize gelen turist sayısını ve turizmden elde edilen geliri arttırarak turizm pazarında şehrimizin daha iyi yerlere gelmesini, turizmden daha çok pay almasını sağlama gayreti içerisindeyiz. Sizleri 15-22 Nisan tarihlerinde müdürlüğümüz koordinesinde hazırlanan etkinliklere davet ediyorum. Başta turizm çalışanları olmak üzere tüm turizm camiasının turizm haftasını kutluyor, verimli bir turizm sezonu geçirmemizi temenni ediyorum.